Herkese merhaba dostlarım, ben şizofreniniz Batuhan ve <laughs> abi arka plandan gülmeyin ya. <laughs> Abi gülmeyin, kafayı yiyeceğim. <laughs>
Abi ciddi olamazsın.
Abi, herkese merhaba dostlarım, ben mister Dabaz, yani şizofreniniz Batuhan ve bu videomda <laughs>
Hadi.
Herkese merhaba dostlarım, ben şizofreniniz Batuhan yani mister Dabaz ve bu videomda sizlerle T Z ve doktor Frez'le beraberim ve SpeedRunners oynuyoruz. Oyun incelemesi yapıyoruz. Evet, merhaba diyeyim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Beni T Z Plays'den tanırsınız.
Ee, arkadaşlar bu şekilde bir şampiyon seçme ekranımız var.
Ben öyle takılıyorum.
Herkes biraz birer karakter seçsin. beş saniye sonra başlıyor.
Ben, benim karakterim iyi ya, beyaz.
Tamam. Ben karakterimi seçtim.
Benim, benim de Sherlock Holmes oldu.
Siyah top Scuba.
Efe e, biraz mikrofonu ayarlayabilirsen.
Evet e, dostlar buradan, evet Efe'yi.
Ee, böyle.
Buradan e, harita seçimi yapılabiliyor.
Tamam.
Şuradan direkt rastgele seçebiliyorsunuz ya da buradan başkalarının yapmış olduğu mapleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Biz rastgele seçelim.
Biz hemen aynen random map yapalım.
Random yapalım.
Evet, başlıyoruz.
Hadi bakalım. Aynen.
Ee, kontrollerimiz şöyle: Z ile zıplıyor, X ile hook atıyor, C ile de özel hamle kullanıyor. Yani ne varsa.
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. Bayağı bunları bir ezdim.
Evet, e, biz bundan önce birkaç el oynadık birazcık alışmak için.
Aslında bayağı bir el oynadık.
Aynen, birkaç denemez. Bir de
Ah ah gittim gittim hayır.
evet, Batuhan G G. Ama ben de gidiyorum sanırım. Aa, evet, Efe ilk roundu kazandı.
Gördüğünüz gibi oyunda böyleyim işte.
Ben önden başladım. Woohoo!
Dogi ya.
Aslında çok eğlenceli bir oyun böyle arkadaşlarla falan oynanınca. Aşırı güzel bir oyun abi. İki boyutlu olmasına rağmen. Ha bu arada bu, bunun Steam'deki fiyatı normalde yirmi dört lira sanırım. Değil mi? yirmi dört lira gençler.
Aynen.
Ee, şu anda indirimli fiyatı dokuz lira. sekiz lira. Ee, arkadaşlar üzgünüm, odaya babam <laughs> girmiş olabilir.
<laughs>
O olmaya da bilir, siz çaktırmayın.
Nice.
Abi o nasıl uçtu?
Abi.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Abi buga bak. Abi ne oluyor?
Baga. Hadi hadi devam ediyoruz.
Evet.
Ama o ne?
Güzel.
Abi ee, ne oluyor?
Sizin sorununuz ne?
Fena bir bug sanırım. Ne oluyor abi?
Oh.
<laughs> Batı'ya ikili gönderdik.
Aynen ha.
Abi ne oluyoruz?
<laughs> Batu ne olduğunu şaşırdı.
Siz hayırdır?
Lütfen yani abi. Abicim tecavüz haramdır lütfen.
Kanalına örnek ol Batu.
Ah, duvara çarptım.
Ay.
<laughs>
Ay. Gidiyorum ayol.
Ayol duvara çarptım.
Ay, duvara çarpıyorum.
Ha tamam, ben cici. Ben cici.
Batuhan bay bay.
Aynen. Ve şimdi Merdaboz'la ben, mister Daboz'la ben baş başayız.
Hiç acımaları yok ya insanların.
Ve ben gittim.
Daboz gitti.
Ve ben kazanacağım gibi.
Ha.
Merdaboz.
Ve bir comeback mi geliyor?
Pek düşünmüyorum.
Ben de ben de düşünmüyorum ama al.
Come back.
Get back, get back, you know.
O an dodge'ladım.
Oo.
Ama harbi harbi dodge'ladım. Nasıl yap?
Do
Sen mi doğru?
Nasıl yaptım?
Doji. Doji.
Aynen.
Aynen.
Hani o köpek ya.
<laughs> Hani o köpek ya.
<laughs>
Ay çok zeki ya.
Aynen. Aynen.
Anladınız değil mi espri yani? Evet, gülsenize.
Haydi G G, haydi G G.
Abi. What the fuck?
Ama iyi iş yaptı Batu. Direndi.
Aynen, birazcık direnmeye çalışıyorum.
Aynen. Ama tabii bana karşı şansınız azıcık zor.
Get the fuck out o zaman Efe.
Hayır. Ben
Örneğin
ben patates değilim. Ya öldüm ya.
Efeciğim sen ne oluyorsun?
Dede patates.
Sen kim? Sen kim köpek? Hani köpeksin ya, anladın mı?
Sen kim köpek?
<laughs> Abi tamam.
<laughs>
Falan.
Tamam, kötü espri yapıyorum da anladın mı demem çok garip değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ay.
Batu hepsini sırayla kapattı abi.
Ah. Aynen abi. Kafa atıyorum abi.
Ula,
Aa, Efe Cici.
Ya kapattım.
e, sensin G G.
Efe.
Yok, Batu Cici'ymiş.
Abi Efe duvarı çok güzel tırmanmıyor mu? Abi G G ya.
Ve kazandım.
Ve kazanan kim köpek. Evet arkadaşlar, böyle bir üç sayılık sistem var. Bu şekilde seviye atladıkça yeni hero'lar açılıyor ve oyun incelememiz bu şekilde. Bir tekrar merhaba arkadaşlar. Eee, T G ile Doktor Fez bensiz oyuna girmişler.
Aa.
Anlatıyoruz.
Evet, şu anda ben de varım.
Aa, Batu da geldi.
Evet, geldim.
Şimdi oyunu açıklasak mı burada?
Ee, burada arkadaşlar, burada, e, burası başkalarının yapmış olduğu bir map.
İki öldü.
Diğer mapleri de bot yapmıyor tabi ama, ee, işte böyle yani birbirimizi düşürmeye <laughs> çalışıyor.
Abi ya.
Ya şöyle, şöyle açıklayalım.
Gün
Aynen.
Arkadaşlar aranızda Super Smash Bros. Oyununu mutlaka bilen vardır. Ee, bu oyuna benzer bir şey map yapmaya çalışmış yaratıcılar. Ve sonuçta böyle bir şey ortaya çıkmış.
Ay. Ay. Ay gidiyorum.
Lütfen ayol demeyiniz.
Ay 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 ay.
Ve kazandım.
Abi bir saniye ama bu sayılmaz
Hayret.
Abi ben direkt aşağı atladım ya Efe kazansın.
ki, ben yoktum. Bu, bu sayılmaz. Ben yoktum, bu sayılmaz. Tekrar bir, bir Super Smash'inizi daha alırım.
Diyorsun. Aa, yanlışlıkla oyundan çıktım.
Really, nigga?
Evet dostlarım, tekrar geldik. Üzgünüm, Doktor Frez'in yani Efe'nin bilgisayarında bir sıkıntı çıktı. Tekrardan sizinleyiz.
Aynen. Hı.
Evet, başlayalım.
Yap.
Haydi başlıyoruz.
Ee, ben şu deli gibi gidenim.
Ben şu havada süzülelim şu anda.
Evet. Hop, Batu'da kara kedi. Hop.
Aa, ayıp ama.
Abi o aşağıdaki Efe mi?
Benim.
Hadi hadi.
Bak işte.
Aa.
Aa, aa.
Oh yes dude.
Hayır.
Evet.
<laughs>
İlk el bende arkadaşlar. Bir. Hop. Bir. Aha. What the, ne oluyor abi?
<laughs> Bilmiyorum.
O adama bak, adam. Abi ben yalnız kaldım. Abicim ne oluyor, bir geberir misiniz?
Abi oyunun maşallahı var.
Bir yudum ölüm almaz mıydınız? Ölün abi.
Ee, yo.
Sen hayırdır ya.
Öl abi. Sen öl abi orada.
Hayır abi ya. Hukum vardı, bilseydim Efe'yi aşağı çekerdim.
Hop.
Hocam of be.
Hop. Uçarım.
<laughs>
Kaboom.
Ben de bu sırada oyunun seslerini kısayım diyeceğim. Ayarlar yokmuş.
Abicim benim de ses biraz açık. O sıkıntı olmaz inşallah.
<laughs> Umarım.
Pek sanmıyorum olabileceğini.
Bence de olmaz. Yani pek sanmıyorum Keşke mazotun ötebileceğini.
Aa.
Güzel vurdum. Çok güzel vurdum.
Hadi be.
İkinci maçta easy abi.
Dur şimdi kalk.
Allah Allah. Bak ya.
Aslında not easy ama. <laughs>
Bir Super Smash Bros'da yen yeniyor diye şey kalktı.
Ya
Abi parkurda yani lütfen. <laughs> Lütfen.
o yani ben parkurda. Abi ne oluyor?
Al işte ya.
Aa, bay bay.
<laughs>
Şimdi bende sanırım yeni karakter açılacak arkadaşlar.
Evet. Oo, çok güzel X geldi yalnız.
Gençler bir dakika, ben bir geri çıkıyorum.
Tamam, bekliyorum.
Heh, yeni karakter geldi arkadaşlar. Gösteriyorum.
Bir geri git, geri git abi.
Bakın. Aha. Gördünüz mü?
Bakayım. Vay, güzelmiş.
Jailbird.
Evet dostlarım, tekrar geldik. Ee, aslında tekrar gelmedik, devam ediyoruz. Tamam, sıkıntı yok.
Bir saniye arkadaşlar. Ben bir yeni karakterimi tanımak istiyorum.
Aa, ben, ben gitmiyorum, tamam gitmiyorum. Ben şu an şu aşağıda
İyi ki bir tanımak istiyorum dedim ha.
zıplıyorum, uçuyorum.
Yeah.
Uhu. Abi ne oluyor? Wrong way diyor bana. Ha tamam.
Baksanıza.
Hadi.
Aa, hayır hayır hayır.
Ay, evet.
Aa, ciddi misin? Ben gittim arkadaşlar.
Aa, adamın kelepçeleri var. Nice.
Abi ne sandın? Kelepçeli nasıl oynayacak? Tabii yener Batu.
Acık sus da. Al işte.
Aa bak abi, kelepçeli nasıl oynasın adam?
İşte bu. <laughs>
<laughs>
What the fuck? Oh my god.
Hepinize G G ulan.
G G G G O P.
Lan git.
Ben neredeyim hiçbir fikrim yok. Tamam artık var.
Abi bu yeni karakteri bir de şey için sevdim ya. Böyle biraz Harley Quinn havası veriyor. Ya
Harley Quinn ben tanımıyorum.
sen tanımazsın. Sen cahilsin, boşver de.
Abi cahiller bilmez ama.
Batu mesela bilir değil mi kardeşim?
Tabi lan, Harley Quinn'i bilmeyen ölsün.
Heh.
Kim Batu?
Batu öl.
Kim Batu? Al.
<laughs> Batu.
Ya.
Abi D C ka- bir D C karakteri.
Hayır, sus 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 aptal. Batu bilmiyordu.
Abi e, Batman'in ya Joker'in şeyi işte e, sidekick'i.
Abi ben size denemek için sormuştum.
Hadi. Hayır, hayır, hayır. İşte bu, işte bu. <laughs>
I'm a little bit crazy.
Hayır,
Aha.
Oh şükür.
hayır.
Ana.
Aha, bay bay.
Allah Allah.
Bekleyin oğlum, ben bunu alacağım.
Ya kes be.
Göreceğiz kim alıyor.
Sen headini alırsın.
Ha.
Tamam.
Abi ya yapamadım. Uz bu kadar.
Ne kadar da alıcı bir erkek.
Abi bayağı karışık ya.
Abi sıçacağım ama ha.
Gençler. Evet.
Neyse tamam, kaybetmeyi göz alamam bundan sonra.
Kaybetti.
Yo. Daha değil. Not yet.
Herkes.
Ya!
Bay bay. Ne? Ah.
Abi ikinizi de aldım ha.
<laughs>
Abi. Nasıl alabilirsin?
Abi nasıl da D G G varı?
Adam tik attı.
Abi, abi. Abi çok güzel rekti ama kurtulmayı başardım.
Abi rekledim ha sizi.
Abi hayırdır, ikinizi de donduran benim ama ölen de benim.
Hayır, ikimizi de donduran benim. Abi bende double freeze yazdı.
Yanlış tarafa gitti.
Manyak mısın? Bak şimdi. Allah Allah. Alın lan.
Abi. Aa sanırım şey.
Ne?
<laughs> Abi.
Hadi görüşürüz.
Abi donmaktan nefret ediyorum.
Ay kıyamam.
<laughs> Ah.
Efe kazan. Efe kazan.
Abi. What the fuck.
Tamam şimdi alan kazanır.
Alan kazanıyor. Güzel yer. Bundan sonra da videoyu bitiririm sanırım. Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle seri yapabilirim. Çünkü bayağı güzel. Bayağı güzel.
Sakın.
Hadi güzel bir şey gel.
Ah. Da. Hadi be. Oo.
Aa!
İşte bu.
Taktik.
Abi that taktik.
<laughs>
Ee, evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ağzına vurdum onun.
Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.